Arkadaşlar selam. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Atakan. Bildiğiniz üzere 2014'ten 2015'ten beri YouTube kanalıma içerikler üretiyorum. Motor içerikleriyle başlamıştık. Sonra arabaya döndük. Sonra minibüse döndük. Ve şu an içinde bulunduğumuz durum benim için çok farklı, sizler için de çok farklı. Çünkü 125 cc hatta 50 cc motor serüveniyle başladığımız bu YouTube macerasında şu an içine geldiğimiz durum bayağı değişik. Motoru sizlere sevdirmeye çalıştım. Ondan sonra Tofaş aldım, farklı arabalar aldım. Bunları size sevdirmeye çalıştım. Siz de videoları izleyerek, bana destek olarak siz de sevdiniz diye tahmin ediyorum. Ondan sonra ticari kategorisine geçtik işimiz dolayısıyla. Şimdi de içinde bulunduğumuz durum çok değişik. Duygularımı cidden kelimelerle ifade edemiyorum. Anlatacağım çok şey var ama önce karşınızda yeni aracım, hatta çok araç da denmiyor ama karşınızda arkadaşlar yeni otobüsüm, ilk otobüsüm sizlerle. Arkadaşlar aracımız 2000 model 403. Şimdi önce arabanın etrafında geziyorum. Sonra size bahsetmem gereken, anlatmam gereken o kadar çok şey var ki. Havada biraz kapalı, yağmurlu. Araba burada yatıyordu. Şimdi size şöyle arabanın dışını bir göstereyim. Plakalarımız da Atakan Kara 693. Anlatmam gereken o kadar çok şey var ki size. Nereden nerelere geldik, buralara nasıl geldik ben de bilmiyorum. Vallahi inanın. Şimdi macera nasıl başladı? Size ondan bahsedeyim. Ondan sonra motoru çalıştıralım. Arabamız hakkında bilgiler verelim. Arabamıza neler yapacağız? Onlar hakkında bilgiler vereyim ama biraz hava soğuk. Şöyle bir kapıyı bir kapatayım önce. Şimdi telefonu sabitleyecek bir yerim de yok. Onun için böyle tutacağım. Arkadaşlar 2014'ten beri YouTube'a içerik üretiyorum. YouTube benim artık son zamanlarda biraz daha anı defterim haline dönüşmeye başladı. Bu Tofaş zamanında falan daha çok içerik üretiyordum sizlere. Ama şimdi işimizle YouTube'u iki parçaya böldüğümüz için YouTube'a son zamanlarda ağırlık veremiyorum. Bunun için kusura bakmayın. Ben kendim bildim bileli bulunduğum kademeden en üst kademeye ulaşmak için basamakları teker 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 atlamaya başladım. Yani atlamak istedim. Şöyle örnek verirsek 50 cc motorla başladım. Ondan sonra 125 cc, 250 cc, 650 cc vesaire vesaire. Ondan sonra standart bir Tofaş aldım. Onu çok farklı hale getirdim. Beğenenler olabilir, beğenmeyen olabilir. Siz de beni bu araçlarla, bu motorlarla tanıdınız. Ondan sonra babamın işi dolayısıyla minibüs aldım.
Minibüs de standart bir arabaydı. Ondan sonra onu da farklı bir segment arabaya dönüştürdüğümü düşünüyorum. Sizler de bunları izlediniz, sevdiniz, beni takip ettiniz. Yorum yaptınız. Hala da mesaj atıyorsunuz. Teşekkürler. Hepiniz seviliyorsunuz. Beni desteklediğiniz için sizlere bir kere daha teşekkür ediyorum. İçinde bulunduğumuz durumun son basamağı benim için otobüstü. Ve şu an kendime ait bir otobüsün içinde oturuyorum. Vallahi bu duygularımı ifade edemiyorum. Nasıl aldık, nasıl ettik onlardan da bahsedeceğim size. Ama hemen kısa bir bilgilendirme için şöyle böleyim. Videoların devamı için, bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok teşekkür ederim. YouTube'dan çok bir para geldiği yok ama en azından daha fazla kitleye ulaşırsak iyi olur. İçinde bulunduğum durumun en son basamağı otobüstü ve ben yaklaşık 2 senedir otobüs istediğimi sürekli dile getiriyorum. Bütün arkadaşlarım, bütün eşim, dostum bunu biliyor. Yani böyle oturduğumuz kafede bile ventil sesi yaparak böyle çok değişik şeyler yaşıyorum. Neyse, hatta en son aldığım Sprinter'a da ventil taktırdım. Hatta dedim ki otobüs alana kadar bu araç ventil sesi çıkaracak dedim ve otobüsü aldık. Otobüsü nasıl aldık derseniz, bildiğiniz gibi arabamız 2000 model 403, eski bir araba. Tabi biz eski arabaların içinden de yine en az yorulmuşunu, en az kilometredekini ve kendimiz oynayabileceğimiz şekildeki bir arabayı aldık. Şöyle arabanın içinde de gezeyim, umarım karanlık çıkmıyordur. Ben de istiyordum yüksek model bir Travego ya da Safir almaya ama dedik ki 403'te bu işi öğrenelim. Hiç otobüs sürmedim bu arada. Sürmemiştim bu arabayı alana kadar. Dedim ki otobüste biraz pişmemiz için 403 bizim için iyi bir başlangıç olacak. Nasıl araba sürmeyi Tofaş'ta öğrendiysem otobüs sürmeyi de 403'te öğrenirsem benim için daha iyi olur. Bu konunun artıları eksileri var. Eksileri, eski bir araba, başınıza bir şey gelebilir. Artıları, ne kadar zorda öğrenirsen ileride o kadar bunun artısını görürsün. Çok basit bir örnek vereyim. Şu an gidip son model bir 2024 Travego aldım. Otomatik, her şey elektronik ama ondan inip bir 403'e bindiğimde afallayabilirim. Ama bu 403'te inip şu an koca kafa 2024 model bir arabaya bindiğimde afallayacağımı zannetmiyorum. Teknolojisiyle afallayabilirim ama zorda öğrenmek benim için her zaman iyidir. Otobüs bakmaya başladık. Böyle otobüsün içinde de gezeyim, hatta size de biraz anlatayım. Otobüs bakmaya başladık. Önce Euro 3 model, yani Euro 3 motorlu 403'lere bakıyorduk. Euro 3'lerin fiyatı biraz yüksekti. Bir de şimdi her segment, yani her işte Euro 1'i, Euro 2'si, Euro 3'ü her kafadan farklı bir ses çıkıyor.
Ondan sonra Euro 2'ye bakmaya başladık. Euro 2'nin de ustalarını aradık. Babam sağ olsun. Şimdi burada yine olayı çok kısa başka bir yere getireceğim. Babam sağ olsun benim fikirlerime, benim isteklerime her zaman değer veriyordu. Vermeye de devam ediyor. Şu an içinde bulunduğum otobüsü de her zaman gibi babamın sayesinde aldık. Buradan babama da saygılar, selamlar. İyi ki benim babamsın. İşte bu Euro 1'de, Euro 2'de farklı, Euro 3'te farklı seçenekler söylüyorlardı. Biz de dedik ki en son 2000 model kara düzen olsun. 8 silindir olsun. Bu arabalar 8 silindir. Bunu da öğrenelim. Kısa bir teknik bilgi de vereyim. 2000 model 403 motor 10.900 cc 280 kW, yani 375 beygir civarı. Sesi arabanın çok güzel. Şansımıza da yağmur başladı ama sesi size dinleteceğim. Babam araştırdı, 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 araştırdı. Sonra dedi ki Sprinter almaya gittiğimizdeki gibi hadi yarın Mersin Silifke'ye gidiyoruz. Uçağa bindik. Buradan ben, babam ve Ümit amca. Ümit amca da babamın senelerdir arkadaşı. Otobüsleri vardı. Hatta onun 403 ile benim bir fotoğrafım var. Onu da birazdan paylaşacağım sizlerle. O, ben, babam buradan uçağa bindik. İzmir'den Adana Çukurova'ya indik. Çukurova'dan taksiyle Silifke'ye gittik. Uykusuz kaldık ta ki otobüsün yanına gelene kadar. Otobüsün yanına geldik arkadaşlar. Yani beklediğimizden kötü çıkmadı. Beklediğimizden kötü çıksaydı çünkü hayal kırıklığına uğrayacaktık. Neyse, otobüse bindik, bir tur attık. Sonra Ümit amca dedi ki geç direksiyona. Ümit amca dedim ben hiç trafikte otobüs kullanmadım. Kullanacaksın dedi. Trafikte bana kısa da olsa bir otobüs kullandırdı. Ondan sonra arabayı beğendik. Motoruna baktık, kasasına baktık, jantına, lastiğine baktık. Notere geçtik. Şansımıza bak. Nasıl bir yağmur yağıyor ya arkadaşlar. Yani şu yağan yağmura bakar mısınız? Arabayı çalıştırıp size motor sesini dinletecektim. Neyse, ses için de kusura bakmayın şu an. Yani umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Ama bu anı en kısa sürede sizlerle paylaşmak istedim. Neyse. Notere geçtik. Plaka işlerimizi hallettik. Saat 12'de Mersin Silifke'de mazotumuzu doldurduk. Ümit amca dedi ki geç direksiyona. Direksiyona geçtik. Biraz vites geçişlerini biraz cırt cırt yapa yapa alıştık. Ondan sonra yaklaşık bir 170-180 kilometre ilk defa otobüs kullanma tecrübemde 180 kilometre direkt yol gittim. Bu arada dijital takografım var. Otobüs ehliyetim var. Babyface göründüğüme bakmayın. Bütün belgelerim tam. Otobüs tecrübem yok ama babamın 31'lik arabasıyla çok yola gittim. Trafik tecrübemiz zaten neredeyse 7-8 senedir her gün trafikteyiz. Çok yol kat ettik.
Otobüsü aldık geldik. Ha bu arada işte yolda ondan sonra Ümit amca biraz geçti. Ben biraz dinlendim çünkü heyecandan bir önceki gece hiç uyuyamamıştım. Ondan sonra bu çay yolundan indikten sonra bu neydi? Oranın adı ya. Dinar. Dinar'da direksiyona bir geçtim. Dinar'dan Kuşadası tam 300 kilometre. Dinar'dan Kuşadası'na kadar, evin önüne kadar arabayı kullandım. Alıştım ama trafikte daha fazla alışmam gerekiyor. Onun için daha fazla araba sürerek nerede nasıl manevra yapacağımı alışacağım. Alışırız, sorun değil. Kendi arabamız çok şükür. Babam sağ olsun. Kendi arabamızı da araba kullanmayı nasip etti bize. Şimdi otobüs alma maceramız böyle. Plakamızı da 09 AK 693 aldık. Sprinter'da da 09 AK 649'du. Yani yine böyle sayılarda benzerlik yakalamaya çalıştık. Arabamızın içine geçelim. Arabamız 2000 model 403. Yani 2006-2007'ye kadar zaten her şeyi aynı bu arabanın. Direksiyonu, kokpiti böyle. Motor durumu gayet güzel. Bu arabaya neler yapacağız? Dan önce ben size bir motor sesini dinleteyim mi arkadaşlar? Hatta yağmur da önemli değil. Birazdan motora da bakalım. Göstergelerimiz, tuşlarımız bu şekilde. Bu arabanın imdatını çok aramıştım fotoğraflardan ama imdatı burada. Çünkü bazı arabalarda şurada, Travego'larda, Tourismo'larda burada, bazı arabalarda burada. Klimamız otomatik çalışıyor arabayı çalıştırdığımız zaman. Şöyle yapıp kapatıyoruz. Şimdi arabanın hem etrafında dönelim hem de size bir motor sesini göstereyim. Önce motor sesini dinleteyim ben size. Biraz ıslanacağız ama olsun. Hastasına tedavi. Aslan kükrüyor arkadaşlar. Şimdi arabanın kaportalık işleri var. Jantı lastiği güzeldi ama biz bunun zaten masraflarına, yani masraflarına demeyeyim de harcamalarına başladık. Şimdi arabanın tek kusuru arkadaşlar bence kasasında. Şurasına beton bir şemsiye devrilmiş araba ama arabanın üst hattını çok bozmamış. Burada bir çatlağımız var. Şurada bir çiziğimiz var. Onun haricinde arabanın genel olarak kasasına baktığımızda herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Farı, stopu, Gayet güzel. Çünkü arabanın marşına basıp direkt 800 kilometre yol gelince arabanın nerede ne eksiği var, ne artısı var, ne eksiği var öğrenmiş olduk. Bu tarafına da bakalım. Şöyle jant kapaklarımız var. Yanakları ben çekmedim. Arabanın şöyle genel hatlarına baktığımızda ufak tefek boya çatlakları, bagaj kapağı ayarsızlıkları, onun haricinde değişik lambalar, yine şuralarında küçük vuruklar, bir de şurası var göze çarpan. Bunların hepsi yapılacak. Böyle koca bir elamet. Bagaj kapaklarını falan size göstermeyeceğim. Çünkü bundan sonra arabanın bakım videosu gelecek. Umarım jantı lastiği takılacak. İç dizaynı yapılacak. Çok farklı şeyler yapılacak. Şimdi heyecandan bahsetmeyi unuttuğum şeyler olabilir. Kusura bakmayın. Bir hayırlı olsunuzu alırım. 403 ile videolar gelecek. Merak etmeyin. 403 ile neler yapmamızı istiyorsanız yazabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben 403 aldım. Allah size daha iyileri nasip etsin. Bize de daha iyileri nasip etsin inşallah. Takipte kalın arkadaşlar.